Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Sadık Akyol. Pixery firmasında Ankara ofisi yöneticisiyim.
Evet. Firma hakkında bilgi alabilir miyiz kısaca?
Pixery firması 2014 yılında kurulmuş bir firma. Çıkış uygulamamız Funimate uygulaması. Mobil platformlarda faaliyet gösteriyoruz ve video editörleri yapıyoruz. Funimate uygulaması çıktıktan sonra çok başarılı olunca şirket çok hızlı bir şekilde büyüdü ve en hızlı büyüyen teknoloji şirketleri listesinde 3 kere üst üste ilk 10'a girdi. Daha sonra şirket büyüdükçe yeni uygulamalar kazandırdık. Velomingo ve Compose gibi ya da şurada görebiliriz.
Hı hı.
Impresso uygulamasını geliştirdik. Ve çok yeni, yani kendi içimizde düzenlediğimiz hackathon'la 6 tane daha yeni video uygulaması geliştirdik. Tabii pazar büyüdükçe kullanıcı kitleleri de farklılaşıyor. Bazı kullanıcılar advanced video editing yapmak istiyor. Bazıları daha kolay, işte TikTok müşterisi tarzı dediğimiz, kullanıcısı tarzı dediğimiz hızlı bir şekilde video editlerini yapmak istiyor. Biz her kitleye hitap edebilen farklı uygulamalar üreterek pazarı mümkün olduğunca kullanmaya çalışıyoruz.
Ne soruyor ziyaretçiler sizlere en çok?
<laughs> Ziyaretçiler genelde şirketin hikayesini merak ediyorlar. Hani bir yatırım almadan kurulmuş bir firma. Sadece kendi uygulamalarıyla bugünlere gelmiş bir firma. Buranın biraz tarihsel süreci merak ediyorlar. Bir de kullanılan teknolojileri çok merak ediyorlar. Çok öğrenci arkadaşlar da ziyaret ediyor bizleri. Kullandığımız dilleri, kullandığımız teknolojileri merak ediyorlar. Genelde bunlar hakkında konuşuyoruz.
Şimdi arkadaşlar abiyle sohbet ilerledi ilerledi. YouTube'da harici mikrofon bağlayarak telefona video nasıl çekilir ilgili bilgilerimizi aktardık. Onunla ilgili uygulama geliştirecekler galiba.
İnşallah.
Aktaracaklar ilgili arkadaşlar. Şimdi şu uygulamaları hızlı hızlı anlatacaklar bize.
Evet, bu yani yakın zamanda deneme amaçlı yaptığımız uygulamalar, şirket içi bir yarışmadan çıkardığımız uygulama. Lyrical'la başlayayım. Bu Lyrical çok yeni bir trend olan bir uygulama. Bu uygulamada isterseniz metin yazıyorsunuz veya bir şarkı seçiyorsunuz. Şarkı sözleri otomatik çıkarılıyor metin olarak. O metne uygun hayali bir video projesi oluşturuyor size otomatik olarak.
Yapay zekayla.
Yapay zeka ile aynen.
Evet.
Yapay zeka ile oluşturulmuş bir video projesi oluyor. Çok estetik, çok güzel, çok sanatsal çalışmalar çıkarabiliyor. Toonimate uygulamamızda siz fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Seçtiğiniz bir stile göre onu çizgi film karakterine çeviriyor. Sizin çizgi film karakterinizi. Yani mesela GTA oyunu oynamayı seviyorsunuz.
Oo, güzel.
GTA 5. Size GTA stilinde sizin karakterinizi çıkarıyor. Veya başka bir oyun, Sims uygulaması, Sims oyunu.
Evet.
O stilde sizin kartununuzu çıkarıyor.
Relight uygulaması da gene fotoğraflar üzerine çalışan bir uygulamamız. Çekilmiş iki boyutlu fotoğrafları üç boyutlu bir hale getiriyor ve tekrardan ışıklandırma uyguluyor. Mesela siz
Siyah beyaz fotoğrafı renklendirmek gibi mi?
tam öyle değil. Yani mesela loş bir yerdesiniz veya ışık fotoğraf çekilmişsiniz, solunuzdan gelmiş. Ama siz istiyorsunuz ki ben sağdan gelen ışık bana daha güzel gidiyor. Soldaki ışığı siliyorsunuz, sağdan ışık getiriyorsunuz veya tüm ortamı karartıyorsunuz.
Oo, profesyonel bir uygulama gayet basit bir hale getiriyor.
Aynen. Ortamda daha önce var olmamış bir ışığı sonradan resminize ekleyebiliyorsunuz.
Güzel.
Böyle bir uygulama. Glamshot uygulamamızda Relight'e çok benzer. Bu da gene iki boyutlu resimlerin üç boyutlu olarak tekrar projeksiyon edilip hareketlendirmesiyle ilgili. Aslında iki boyutlu bir resim var. Resim içindeki farklı derinliklerdeki nesneler birbiri üzerine geçerek üç boyutlu bir görüntü oluşturuyor. Bu şekilde bir video oluşturuyor. Son olarak da Morfoz uygulamamız. Morfoz uygulamamızda bir dönüşüm uygulaması. İsterseniz iki insanın yüzlerini birbirine dönüştürüyorsunuz. Yani mesela bir kadından erkeğe dönüştürüyorsunuz yavaş yavaş. Ya da bir objeyi başka bir objeye çeviriyorsunuz.
Veya bir ünlünün resmini.
Elma yavaş yavaş arabaya dönüşüyor gibi düşünün.
Oo, güzel.
Bunun üzerine kurulmuş bir video uygulaması. Uygulamamız bu şekilde.
Şu üsttekileri anlatacaktık.
Impresso daha eski bir uygulamamız. Bu da küçük ölçekli işletmeler için hızlı reklam şablonları seçebileceği, yani birkaç resim seçip hızlı bir reklam videoları oluşturabileceği bir uygulama. Imaginate uygulamamız da bizim resim editörümüz. Yani tüm aslında uygulamamız video üzerine bir tane de resim editörümüz var Imaginate adında.
Peki, teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.